Arkadaşım diyor ki ya 110 dakika çıkamıyormuşuz. Niye söylemedin bunu bana falan yapıyor.
Evet, çok çabuk çıkıyorsun.
Okumaya diyor üşendim.
Hemen çıktık biz.
Aynen.
Ne kadar iğrenç bir şey ya.
Ben yetiştiremedim.
Hadi.
<laughs> Hastaydım.
Serdar nasıl geçti acaba?
Kim?
Serdar.
Bilmem onu bilmiyorum ben
Geçersin bu sefer Orta abi konuşalım bırak.
Ha siz aynı mıydınız?
Değil mi?
Aynı sınıfta mıydınız
Çok
Ben de aynı yerdeyim.
Zeynep?
basit cümleler vardı da ben yine de yapamadım.
Evet ben mimarlıktaydım.
Ama dedim ki birileri yapıyordur
Ben
<laughs> Çok basit
bunları.
bitince onlar bitince.
geliyordu bana.
Aynı şeye mi denk geldiniz?
Aha.
Serdar'la aynı sınıf. Ben
Ne oldu biliyor musun?
Siz nerede
kesin
Direkt
girdiniz ya?
Ben Milli Piyango'da girdim.
110 dakika doldu. Hemen ben telaşlandım çabuk çabuk bazı sorularım vardı. Hemen A, B, C, D, A, B, C, D, D salladım çıktım.
Milli Piyango derken meydandaki Milli Piyango mu?
Sanki sınav süresi 110 dakikaymış gibi.
Aynen.
Çıkamam yoksa.
Hemen çıktım sonra.
Sen nerede girdin Orta?
Mimarlık.
Mimarlıkta.
Mimar. Zeynep girdi mi?
Beraber girdik mimarlık.
He.
Ama Milli Piyango'daydı.
Ama aynı sınıfta değildik. O Serdar'la. Keşke özel sınıfta olsaydık.
Bizde Ali
Hmm.
vardı ya. Uşaklarla var 4 kişilik.
Kim?
Ormanda girdik.
Of orman. Herkes ormanda zaten.
Orman bir dakika ne fakültesi?
Zeynep abla vardı, gördüm Zeynep ablayı da kampüse
Ormanın bir şey endüstri mühendisi.
Çağla Mustafa abiyle
girmiş.
İlk kez orada duydum ben.
Günaydın.
Günaydın.
Bana kimse denk gelmedi.
Orman endüstri mühendisi varmış yani.
Sen nerede?
Evet.
Ormanla ayrı.
Orman ikisi ayrı ablam da kampüs bilmiyorum.
<laughs> Ben orman mühendisliğine gittim baktım kimse yok. Allah Allah dedim ne oluyor? <laughs> Al.
Ben bir saat erken gittim yani. Niye erken gidiyorsam biliyorum yerimi zaten.
Bir saat.
Hı.
İşte bu işler saatlerin şeyi saat sınav şeyi gibi.
Şey stresi, saat falan yok. Saatim de yok.
Gençler ben de sizin yanınıza gidiyorum.
Geldi.
Tuhaf oldu değil mi orada?
Çok ya.
Efendim?
Hoş değil mi?
İyi sunum var.
Kocaman.
Mustafa abi ona bir şey
Sallayacak bir şey var mı? Şöyle sallayacak.
Şimdi seyirci var.
Aysu gelmiş. Böyle.
Yabancı işte o soğuktan inkar ediliyor.
Kaçıncı sınıftayız olabilir? Aysu'ya bir mesaj atsanız ya, benim mesajım yok.
Ben attım. Hava Allah. Koridorda. Ama geçmedim.
Yapacağım.
Niye dört yapıyorsun ya?
Neydi o ya? Çok güzel girdi bu sefer sınav, hiç merak etme.
İnşallah.
Çok zor. Bana da oldu ya.
Çöpe baksana ya.
Güzel bir şey çevirdim.
Slatya'nın şey
Kocaman ve şey.
Ünlü oldu.
Slavyalı ya.
Değil mi? Sınıfın ortasına koyulması ya. Hoca gelince burada görecek.
İlkokulda vardı ya şimdi yok.
Yine böylesi yoktu.
Yok bir açınca zaten şey var. Nedir?
Çöp var.
Çöp
Evet, temizlesin haliye.
Derse
Evet.
Aa.
Ay midem bulandı.
Bu siz soruları çıkardınız mı?
Aynen.
Bugün soru var ya.
Evet. 90 mı 100 mü?
90 çıkardım.
Onlara bakamıyorum ya.
Vereyim ben
Ya hepsinden başlamam lazım.
Ben onları almıyorum, alırsınız.
Ortodontisi
Tamam.
Söyleyeyim şu ana kadar.
laboratuvarı bitirdik şimdi. Asistanın odasına ortodonti asistanın odasına.
Ne?
Ortodonti laboratuvarı. Asistanların odasına mı taşınmışlar?
Nasıl kaçıyorsan vereceğim kardeşim yani.
Ortodontist laboratuvarı asistanların odası.
Çünkü oraya yazıyordu. Bu değişmiş galiba, oraya yazıyordu sanki gördüm geçen.
Ben koridor asistanı.
Hmm.
Neyse.
Yani bilmiyorum ne zaman yapacağım.
Nasıl taşıdılar o kadar şeyleri?
Bilemeyiz.
Ama şu ana kadar okulda gelmedi sadece.
Ama daha
Oldu işte değil mi?
Cumhuriyet saymaları.
15 Temmuz'da Yarısını da yani.
Aslında böyle olmasın böyle ben. Diye kalmadı.
Evet.
Onları günümüzde
Bilmiyorum evet. Olmadı evet.
yetişir bence günü ama şeyler de yetişmeyebilir.
Klasik mi onlar? Evet.
Paviyondan
Evet. Aynen olur.
Mustafa bir balon ısmarlayacaktım, ısmarlamadı
Sağlık drone
Bülent Hoca anlattı.
ya.
Aa evet,
Günaydın arkadaşlar.
güzel.
Evet.
Bugün değil mi?
Bir tane baklava.
Niye var diye çalışıyorum.
Evet,
Cuma'ya kadar çalışıyor olmamız lazım.
İleride çıkarmam lazım.
Tamam arkadaşlar, geldi mi herkes?
Evet.
Gençler geldi mi? Tamam şimdi.
Arkadaşlar
Saçlarım güzel oldu kardeşim.
Sen maskesi olmuyor mu?
Günaydın.
Ben hemen oturuyorum. Böyle bir var orada.
Kapatmıyorum değil mi önümüzü?
Sana değil, cumartesi günleri sanki nasıl geçiyor? Cumartesi olmadan hafta bak oje demedim.
Hakikaten ha, sen ne yapacaksın dedim. Cumartesi günü.
Herkes
Bilmiyorum, komik bir şey yok.
Bana da çok mesai
Hı?
Ben
Bu hafta ne yaptın yaptın Sen yaparsın ama ya.
Benim de 30 sayfa yazdım.
Bugün yazdım ki
Açtım kendimi.
Bugün
Spora başladım.
Erken erken yaparım.
Doğru, vallahi
Bir ay yaparım.
Ama ihtimali mi var?
Her gün olduğu gibi, her gün bu kadar yani.
Adamın
Vallahi bugün söylüyorum, ben gideceğim yani en azından çarşamba günü şey yapmayacağım yani. Ben böyle yapmak istemiyorum. Yani orada bizim yüzümüz şeyimiz görünecek. Kimsenin başka
Yani
Sadece görünmesi değil. Sonuç ortada. Ben adım da yapmam. Şey de yapmam yani.
Dört dörtlük değerlendirsin
Ben onu düşünmüyorum işte.
Yani
Sen mi topluyorsun derliyorsun sonuçta? Kendi daldan daldan böyle böyle
Artık yapıyorsun yani. Başka
Neyse bizim şurada şey yapalım işte.
Bir de bugün şey
Herhalde hocayla
Hoca geldi mi?
O zaten gitmişler.
Hoca geldi mi?
Ha?
Adamı
Vallahi öyle diye.
Arkadaşlar
Şeyden
tek düşünmüyorum ama konuşamıyorum. Ya ben niye buraya geldim İstanbul'a? Niye böyle iş düzeni bırakıp ben buraya geldim? Millet de gelsin abi. Bedel ödüyorum öğrenmek için yani. Aynen öyle.
Mustafa makine ciddi bir nokta yani. Adam
Oğlum canlı müzik yaptığın zaman da bir mekanda telefonu video diyorsun. Bir dernek var. Dernek var. Biliyor ya hani oradan kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Şu an yükle, 2 dakika sonra dinlersin yani.
Algoritma değil o. Yani kelime kullandı ya. Altında kalacak ya.
Hacı en bilimseli ben dersem olmuyor.
YouTube'daki.
Ben de giremiyorum. Ben YouTube'a giremiyorum hacı. Niye YouTube'a giremiyorum? Dedim ki ben tek bilgisayardan kimse giremiyor YouTube'a şimdi teorik olarak değil mi? O zaman sunumu İngilizce yapalım abi. Niye yani?
Yok da işte ama çok sıkıntı, sıkıntı yani. Adam bir yazı şarkı
Yani ben niye o riski alayım abi?
Bir de şu anda ben sunuyorum. Sıkıntı oğlum, isim yazmasaydın.
Ha?
İsim yazmasaydın.
Ya bir şey yok, tamam sen var ya.
İsim yazıyor musun oralara?
O yazar ne? Yazarın ismi ne? Ben şey yaparım.
Oylama yazın abi.
Yazar bir şey yok.
Bütün sunumlara Kerim Ayar yazın abi.
Ben şey yaparım, kaydını alırım.
Bir şey söyleyeyim, benim ismimi yazdın oraya.
Tabii canım
Öyle değil. Siliyorum onu oradan.
Ama şey yaptım.
Ya şey, sunucu Mustafa mı diyordu?
Ben şey yaparım ya.
Oğlum ismini sil oradan. İsmini sil oradan. Kod adımı kullan. Kod adımı kullan.
Bak, videoyu kapattık yani şeyi. Sıkıntı yok yani.
Videoyu kapattım.
Zaten sesimiz benziyor yani.
Ya ses sorun değil, ismini sil. Sorun değil, montaj yeri.
Montaj, dublaj. Çok sıkıntı yok ya.
İsmini sil.
Şey yaptık ya, yani makale başlıyor işte.
Makara şey, ismi sil, sıkıntı oğlum. Bilmediğimiz için durduk yere iş çıkarız başımıza.
Hepsini Kerim yazalım.
Buradakiler telif hakkı. Zaten aldığımız 3 lira döner. Onu da götürüp şeye vermeyelim.
Ne 2-3 ayı? <laughs>
Yok toplam.
Bari şuradan bize bir çaksalar 2 sene belimizi doğrultalım.
Şey bölünecek dönerleri.
Nerenin yayını bu?
Ben rotasyondan gelmez
Çin mi?
Aynen.
Çin'deki popülasyon nerede olmasa da şey.
Nasıl?
Çin popülasyonu da biraz. Başka şey yok.
Nazar nazar.
Amerika
70 yok ya, kısa kısa. Bitecek hemen. İnşallah son biter. Çünkü çok fena değil ama boğazım çok
Mustafa şey yapalım.
Daha psikopatı araya sıkıştı ya.
Askerliği hazırlanıyor.
Cem'in öyle bir tarafı var. Yapacak bir şey yok.
Daha bir şekilde daha psikopat yani. Daha şeyi yok, arası yok.
Ciddiye alsak bu böyle.
Bana da bir kere şey demiştin, hatırlıyor musun? Uçağım işte bir gün burada öğrencilerle araba uçağa gidiyoruz arabayla beraber. Evin hepsi arabasında, ben geliyorum işte. Ya sen hiç uçağın adam tipi yok diyor. Niye dedim? Onlar kibar falan oluyor. Sen de
Nasıl abone Nasıl abone
Coşku sabahtan beri seni görünce arada şey olmuş.
Cem'in öyle bir tarafı var.
Güzel giydiriyor ha. Güzel giydiriyor. Arada giydiriyor.
Evet Tuğba. Canlı yayın için seni bekliyorum.
Evet Tuğba.
Teşekkür ederim.
Sunuculuk yap.
Gülmüyorum canım, ne alakası.
Şeye gülüyoruz ya. Bize gülüyoruz. Telif hakkı var ya, ona gülüyoruz.
Olan gülüyordu. Ben bilmiyorum tamam.
Kerim, buna abonelik yapabilir miyiz?
Efendim?
Abonelik yapabilir miyiz buna?
Yapabilirsin. YouTube'a abone olursan şey
Yok yok, milletten para almak için bölüm adına.
O şey ya, YouTube'da öyle şeyler var ya. Ama şey olur, biraz daha profesyonel olunca olur tabii ki.
Oğlum popülarite o çok, o zor zor da.
Profesyonellikten sonra
Belki.
Hoca geldi mi?
Hocam haber verdim. Şimdi Cem Hoca gelince çaldır beni demişti hocam, çaldırayım.
Saat kaç şu anda?
Hocam 25 geçiyor.
25 geçiyor.
Evet hocam.
Şöyle yapalım. 8 çeyrekte bundan sonra Tahsin Hoca, ben veya kim varsa, yani en kim varsa o anda başlatalım.
Peki hocam.
Gerekirse başlamış olalım. Güneş geldi, yoksa Tuğba geldi. Hangisi kim varsa başlatalım dakikayı.
Tamam. Tamam hocam.
Sen şimdi başla.
Başla. Sayın hocam, değerli arkadaşlar, bugün erken çürük teşhisinde yeni ışık bazlı teknikten bahsetmek istiyoruz. Makale Kanada Diş Hekimleri Birliği'nin 2008-2009 Temmuz'da yayınlanmış bir makale. Dental çürükler çocuk ve adolesanlarda görülen en yaygın hastalıklardan biridir. Toronto'da 2008 Temmuz'unda yapılan Designing Dental Programs for High Risk Children isimli sempozyumda konuşmacılar çürüğün korunabilir durumundan, erken çürük teşhisinin kıymetinden ve koruyucu diş hekimliğinden bahsetmişlerdir. Hastalık kontrol altına alma
Yavaş mikrofon.
stratejileriyle restoratif yaklaşımın ekonomik yükü ve ağrılı invazif tedavi süreci elimine edilmiş olur. Mesela toplum içinde içme sularının florlanması bu hastalık insidansını azaltmıştır. Bu metot Kanada'da 90'a yakın ulusal ve uluslararası sağlık kuruluşu tarafından desteklenmiştir. Bu kuruluşlar arasında Health Canada, Canadian Public Health Association, Canadian Dental Association, Canadian Medical Association, World Health Organization gibi kurumlarda da bulunmaktadır. Temmuz 2008'de Kanada Sağlık Bakanlığı florlamanın bazı yararlarından bahsetmiş ve toplumsal açıdan ilk başvurulması gereken metot olduğunu vurgulamıştır. Bu sağlık hizmeti düşük sosyoekonomik seviyedeki kök yüzey çürüğüne sahip yüksek çürük risk grubundaki bireylerde günümüze daha yeni ulaştırılmıştır. Korunmanın başarılı olmadığı durumlarda erken çürüklerin kavitasyon oluşturmadan teşhis edilmesi önem arz etmektedir. Erken tarama ve teşhis, dişe geri dönüşü olmayan müdahalelerde bulunmadan önce hekimlere koruyucu yaklaşım açısından hastayı yönlendirme fırsatı sunmaktadır. Erken çürüklerin taranması, demineralizasyon ve remineralizasyon dinamik süreçlerinin monitörize edilmesi diş hekimlerini zorlamaktadır. Görsel muayene, keskin el aletlerinin kullanılması gibi konvansiyonel yöntemler daha çok renk, sertlik ve uzaklaştırma direnci gibi subjektif klinik kriterler ortaya koymaktadır. Geleneksel radyograflar dişin herhangi bir yüzeyinde görülen beyaz lezyonları tespit edememektedir. Radyografi olarak bir diş çürüğünün teşhis edilebilmesi için %30-40'lık bir mineral kaybı olması gerekmektedir. Bu süreç ise yaklaşık 9 ay gibi bir süreç gerektirmektedir. Bütün olumsuz durumlar dişin herhangi bir yüzeyini erken teşhisi zorlaştırmaktadır. Oklüzal yüzeydeki çürüklerin teşhisi minenin hipermineralizasyonuna bağlı olarak zor olmaktadır. Bu durum muhtemelen florlama tedavisi sonucu oluşmaktadır. Konvansiyonel teşhis yöntemleri yeterli hassasiyete sahip değildirler ve erken teşhis açısından bilgi vermekte yetersiz kalmaktadırlar. Son yıllarda çürüklerin erken teşhisi için çeşitli araç ve metotlar geliştirilmiştir. Bu yöntem ve araçlar direkt dijital radyografi, dijital imaging fiber optik yani DFOT olarak bildiğimiz electroconductivity measurements, bu elektrik direncine dayalı yöntem, lazer floresans yöntemi, optical coherence tomografi, ultrason ve Raman spektroskopi.
Bu yöntemler çürük teşhis potansiyelleri olmasına rağmen hem değerlendiricinin kendi içinde hem de değerlendiriciler arasındaki çeşitlilikten kaynaklanan bir subjektiflik olgusu bu yöntemlere zarar vermektedir. Yine leke, kalkulus ve organik birikintilerden kaynaklanan hatalı çürük, pozitif sonuçlar ve başlangıç mine çürüğünün teşhisi açısından uygun olmaları bu yöntemlerde görülen istenmeyen durumlardır. Ayrıca bu cihazlar uzun süreli monitorizasyon işlemine izin vermemekte ve çürük tamir sürecini görüntüleyememektedir. Mesela DIAGNOdent cihazı lezyondaki bakteri porfirinlerin floresansı baz alınarak geliştirilmiştir. Bu makalede amacımız farklı çürük yöntemlerine yönelik bir derleme yapmak değildir. Bu makaledeki amacımız iki optik çürük teşhis metodunu sunmaktır. Optical Coherence Tomography. OCT yöntemi 10-30 mikron derinlikteki yapıların yüksek çözünürlükteki imajlarını ortaya koyan görüntüleme yöntemidir. Bu yöntem ultrason yöntemiyle benzerlikler içermektedir. Ancak bu yöntemde ultrason dalgalar yerine ışık dalgalar kullanılmaktadır. Ancak ultrason yöntemi derin dokulardaki yapıların görüntülenmesini sağlarken OCT birkaç milimetre derinlikteki yapıların görüntülenmesini sağlamaktadır. Bu teknik eş evreli geri yansıyan ışık temel alınarak geliştirilmiştir. OCT sistemi bir hareketli, biri sabit iki ayna içeren ve ışık huzmesini ikiye ayırarak daha sonra tekrar birleştiren Michelson interferometresi içermektedir. Yansıyan ışık huzmelerinin oluşturduğu müdahale paterni lazer yörüngesi boyunca bir noktada bir derinlik profili oluşturmaktadır. Bu nokta A-scan olarak bilinmektedir. Lazer yüzeyde yana doğru hareket ettirildikçe A-scan noktaları birleşerek iki boyutlu derinlik imajı oluşturmaktadır. Bu imaja B-scan denmektedir. OCT, farklı doku tipi ve yapılarıyla karşılaşan ışığın geri yansırken oluşturduğu yansıma indeksindeki değişiklikler sonucu oluşmaktadır. Işık kaynağı kızılötesi bölgesine yakın dalga boyunda olan düşük eş evreli lazer oluşturmaktadır. OCT, çok tabakalı dokuların muayenesinde kullanılan etkili bir tekniktir. Medikal görüntülemede 15 yıldır kullanılan bu teknik, mesela oftalmolojide retina tabakalarının kalınlığının belirlenmesinde ve glukoma ile ilgili olarak artmış göz içi basınç sonucu defektlerin tespitinde kullanılmaktadır. Bu teknik diş hekimliğinde son 10 yılda çeşitli çalışmalarda oral kavitedeki sert ve yumuşak dokuların görüntülenmesinde kullanılmıştır. Fakat diş hekimliği açısından ticari açıdan uygun bir cihaz geliştirilmemiştir. Aşağıda OCT görüntüleme ile ilgili çeşitli bilgiler verebilmek için yapılan çalışmalardan bir örnek veriyoruz. Devam. Hocam görüntü kaymış. Şekil 1A daimi maksiller ikinci premoların mezyal yüzeyinde beyaz nokta lezyon görülmektedir. Görülen imajda kron kısmı sağ tarafta, kök kısmı sol tarafta bulunmaktadır.
Hocam bu ayarlar böyle değildi ama şu an kaymış.
Ama sen de ikinci yönde büyütebilirsin, yazını yükseltebilirsin.
Hocam burada şöyle anlatayım hocam. Hocam görüntü derinliğinde mine ve dentin dokularının morfolojik özellikleri mine dentin sınırı net bir şekilde görülmektedir. Buradaki yine şey var hocam. Mine dentin sınırında şu hat mine dentin sınırı olarak belirlenmekte. Yine yukarıda hocam renklerden bahsediyoruz. Devam edeceğim hocam. Şu hat, şu sadece mine ve dentin dokuların ayrı ayrı üst yüzey mine dokusu, alçık mavi kısım, koyu mavi kısım dentin yüzeyi ve yine şu hat belli olduğundan bahsediyor burada. Bu görüntüde görülen mavi ve yeşil renkler düşük yoğunluklu geri yansıyan ışığı, sarı ve kırmızı ise yüksek yoğunluklu geri yansıyan ışığı göstermektedir. OCT sinyal yoğunluğu mine diş yüzeyinde yüksekken derine doğru sinyal yoğunluğu hızlı bir şekilde azalmaktadır. Yani başlangıç yansıyan ışığın yoğunluğu ötesine yani yine bu bölgede aynı şekilde devam ediyor. Kısım. Demineralizasyon artmış porositeye sebep olmakta. Bu durumda matrikste derine boşluklar oluşturmaktadır. Çürüme altında yaklaşık görüntü lezyonlar için histolojisine uygun fotomikrografik imajlar alınabilir dişler kesilerek elde edilmiştir. Bu lezyon histolojik olarak incelendiğinde 427 mikron kalınlığında, OCT ise 507 mikron olduğu ölçülmüştür. Bu ölçüm farkı OCT tekniğinin analiz potansiyelini ortaya koymaktadır. Polarize Raman spektroskopisi. OCT görüntüleme tekniğinde bazen yüzeydeki hipokalsifik alanlarda artmış yoğunlukta geri yansıyan ışık görülmekte ve durum bazen erken çürük belirtisi olarak yorumlanmaktadır. Hatalı pozitif okumaların ortadan kaldırılması için OCT tekniği ile PRS tekniğini kombine ederek çürük ile ilgili doğru bilgi elde edilmesi ve biyokimyasal yapı hakkında doğru bilgi elde edilmesi sağlanmaya çalışılmaktadır. PRS hücre ve doku ile ilgili olarak moleküler içerik ve yapı hakkında detaylı bilgi vermektedir. Olduğu gibi PRS tekniği de ışığı değerlendirir. Her ne kadar yansıyan ışık fotonları aynı enerji ve dalga boyunda olsa da yansıyan ışığın enerjisi giren ışığın enerjisinden farklıdır. Bu enerji farklılığı yansıyan moleküllerdeki titreşim orantılı demektir. Metotlar sağlam ve çürük bölgelerde yansıyan ışığın oranı değerlendirilerek çürük taraması yapılmaktadır. Floresans bazlı tekniklerde diagnostik bilgi sağlayacak fluoroforların sayısı limitlidir. Çoğunlukla ilave bir boyama işlemi gerektirir. Aksine PRS yöntemiyle sadece çürük bölgelerdeki bakteriyel porfirinlerden bilgi sağlanmamakta, primer mineral matriks hakkında da bilgi edinilmektedir. Böylece demineralizasyon ve remineralizasyon durumu hakkında bilgi edinilebilmektedir. Bu bilgi eksik boyama ve olmadan edilmektedir. PRS Yönelimi ve yapılan çürükten etkilenme durumu ve remineralizasyon durumunu bizim hidroksiapatitteki fosfat seviyesine ve remineralizasyon demineralizasyon durumunda bir odaklanılmıştır. Çalışma değişik durum depolarizasyon oranı olarak bilinen kantitatif parametreler elde edildi. Bu oran paralel ve çapraz polarize Raman spektroskopi değerler paralel polarize değerlere bölünerek hesaplamaktadır. Diş olarak radyograflar görme tekniği de kullanılabilir bir şekilde bir tekniktir. Başlangıç lezyonları OCT tekniği ile lezyonun lokalizasyonu, derinliği ve yüzey karakteristiği açısından değerlendirilebilmektedir. Yüzeyde bulunan defektler ve çatlaklar OCT ile taranabilmektedir. Demineralize ve şüpheli çürük bölgeler ise PRS yöntemi taranarak daha kesin yargılara uğraşılabilir. Hem OCT hem PRS metodunda non-iyonize radyasyon kullanılmaktadır. Bundan dolayı erken çürük tedavisinde başarının değerlendirilmesi, eğitim ve hasta motivasyonu açısından günlük olarak kullanıma uygundur. Bu yöntem yeni bir yöntem. Ultrason yöntemi gibi derin tabakalı bölgelerde yansıyan ışığın enerjisi hatalı sonuçlar radyograflar ortaya konmamakta beyaz çürük lezyonları. Bu OCT yönteminde ise yansıyan ışık, orada Michelson interferometresi var hocam. Yansıyan ışık yönlendiriliyor. İkiye bölünüp ortaya koyuyor hocam. Yok, yüksek yoğunluk kırmızı ve sarı renkte, daha yoğunluklu ışık mavi, yüksek renkte, düşük yoğunluklu yansıyorsa kırmızı ve sarı renkte geri yansıyor. Buna test edilebiliyor. Çünkü
Bu OCT için
PRS için de öyle hocam. Polarize Raman spektroskopisinde aynı mantalite çalışıyor. Sadece burada da fark demineralize yüzeyler porozitenin artması, poroz yapılarının artması ve bu yapılarda yansıyan ışığın daha güçlü geri böyle bir sonucu ortaya. Derin dokulardan yansımasından bahsediyoruz. Yüzeysel olarak değil hocam. Derin dokular.
cihazın resmini falan gördün mü?
Hocam baktım zaten diyor hocam. Bulamadım. Şeyde bak.
Ya bu üretilmiş bir cihaz
Yok, şey yok hocam. Kullanılıyor da şey yani öyle diş hekimler uygun sadece çalışmalarda kullanılıyor. Yani bu teşhis test edilebiliyor ve edilebiliyor diye. Yani öyle
da kullanılan cihazı
uyumlamaya, uyarlamaya çalışıyorlar hocam.
o cihazın resmi.
Hocam internette bulamadım. Yani hani öyle baktım, öyle video veya resim çıkıp bulamadım hocam. <clears throat>
Tamam, teşekkür ederim. Benim o yükleme işini aşağıdaki bilgisayarda mı yapıyorsun?
Şu an.
Hocam şu an artık yani YouTube şu an canlı hocam.
Yani onu söyledin arkadaşlar, zorunluluk yok.
Evet.
Yani isteyen zorunluluk yok.
Aha. Şey zorluk değil.
Yani yanlış anlaşılmasın, illa gidip kaydedilecek şeklinde bir şey olmasın.
Evet.
Tamam.
Ha, isteğe bağlı hocam. İsteyene kaydediliyor.
Ben şu anda konuşmalarda duyuluyor.
Evet. Yani isterseniz kayıt yaptırmayabilirsiniz.
Herhangi bir şey.
Sadece sunuyu yüklersiniz. Yani görüntü veya sesli olarak zorunlu değil illa aktaracaksınız diye.
PowerPoint'u.
Tamam.
Evet, şu an bunlar da duyuluyor.